Alo.
Cemil Bey,
Lamia, ne oldu?
konuşmamız lazım.
Tamam tabii konuşalım.
Telefonda olmaz. Nerede kalıyorsunuz siz, geleyim.
Ben gelir alırım seni.
Olmaz, ben gelirim. Hangi otel söyleyin. Tamam, görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Kimle konuşuyordun?
Nimet ablayı aradım.
Nasıl? Toparlamış mı?
E işte.
Bu sabah miden iyi galiba.
Evet, çok iyi kalktım.
Aman maşallah diyelim.
Ne zaman çıkacaksın sen?
Bilmem, saat konuşmadık. Cemil arayacak.
İyi.
Afife ablanın durumuna bağlı. O hazır olunca gelirler. Ben bizim oralara da bakalım deyince hemen kabul etti Cemil. Tabii Afife abla buralarda bir ev bulursa biz de daha sık görürüz birbirimizi. Onun için hemen tamam dedi. Gelecekler, beraber arayacağız. Şimdiden böyle aile gibi üçümüz. Ne güzel değil mi?
Hazır bunlar. Sofrayı sen kurar mısın? Ben yürüyeceğim biraz.
Şimdi mi? E kahvaltıdan sonra çık. Belki babam da yürümek ister seninle.
O uyanıp da duşunu alana kadar ben gider gelirim bile. Söylersin sen çıktı diye.
Dikkatli ol, yavaş yavaş, tamam mı?
Tamam.
Aşk yeniden, Akdeniz'in tuzu gibi aşk yeniden, rüzgarlı bir akşam vakti aşk yeniden, karanlıkta bir gül açar.
Günaydın Makbule.
Günaydın.
Sabah sabah ne bu neşe?
Merhaba.
Hoş geldin.
Dışarıda birileri görür falan diye burada konuşalım dedim.
Hı hı. Ha, otursana.
Yok, oturmayayım. Ben Makbule için geldim Cemil Bey. Biliyorsunuz başına gelenleri. Çok ağır bir darbe almış. Hala kapanmamış yarası. O benim tek arkadaşım. Kardeşim.
Hı. Üvey kızın.
Evet. Onun üzülmesini istemiyorum Cemil Bey. Ona ümit vermeyin, duygularıyla oynamayın ne olur.
Ne diyorsun sen Lamia? Benim Makbule'yle ne işim olur Lamia?
Niye o kadar yakın davranıyorsunuz ona? Niye ilgileniyorsunuz o zaman?
Kıskandın mı?
Saçmalamayın. Kıskanmak ne demek?
Biliyorsun. Sana yakın olabilmek için Makbule'yle görüşüyorum.
Yine başlamayın lütfen.
Seni seviyorum Lamia. Seni istiyorum.
Neler söylüyorsunuz?
Seni istiyorum.
Bırakın beni.
Dur.
Buraya sizi uyarmak için geldim. Makbule'nin zarar görmemesi için. Onu incitirseniz, kırarsanız sizi hiç affetmem Cemil Bey. Anlıyor musunuz? Hiç affetmem.
Gitme.
Açın kapıyı!
Lamia. Gitme Lamia.
Bırakın beni!